Bir hanımefendi ulaşmış. 4 çocuğumuz var diyor. İkisi üniversite, biri lisede. Diğeri de ortaokulda okuyor. Ciddi masraflar oluyor. Kocam daha önce devlet memuruydu. Ona iftira attılar. 2 sene önce görevden uzaklaştırıldı. Onun gibi işten çıkarılan başkalarını da duyuyorum. Hepsi bir şekilde iş bulmuşlar ve çalışıp evlerine bakıyorlar. Ama benim kocam 3-4 yere gitti. Gel başla dediler, maaşı az diyerek çalışmadı. Kaynım ticaretle uğraşıyor. O yanına çağırdı. Bu sefer de işçisi olmam dedi. Onu da kabul etmedi. Sonra kalkmış diyor ki 22 sene ben size baktım, şimdi de siz bana bakın. Biz de iki komşu kadın ev yemekleri diye bir iş yeri açmıştık. Son zamanlar dükkanın giderlerini karşılamakta zorlanıyoruz. Hem dükkan, hem ev, hem kocam, hem çocuklar benim belimi büküyor. Midemde ülser başladı. Zaten tansiyon hastasıyım. Eşim için ne olur bir şeyler tavsiye edin diyor hocam izleyicimiz.
Yani böyle kalkıp da erkeğin hani ben çalışmıyorum ne yaparsanız yapın demesi
Bu saatten sonra artık siz bana bakın.
bir kişilik bozukluğu demeyelim ama yani ortada bir anormal yani bir hastalık gibi bir şey var. Yani burada bunu ortaya çıkaran şey hani çabuk pes etme, ümitsizliğe kapılma veya işte bir yaşadığı büyük hayal kırıklıkları neyse bilemiyoruz ama bu anormal bir durum.
Evet.
Dolayısıyla yani önce ya ona birileri ciddi bir şekilde yardımcı olacak yani etrafta, ya tamam senin çalışabileceğin, senin kazanabileceğin bir iş var, çok da böyle yorulmayacaksın gibi onu işte tekrar hani normale döndürecek bir adıma ihtiyaç var. Yoksa kesinlikle bu artık bundan sonra değişmez, biz ne yapalım, biz çalışalım filan, bu yanlış. Şimdi erkeğin eğer eli ayağı tutuyorsa, yani sağlığı yerindeyse, onu engelleyecek bir şey yoksa, onun oturup da kadının çalışması onun için de yani onun yaratılışı açısından, onun fıtratı açısından da çok sürdürülebilir bir durum değil.
Evet.
Yani belki bir şeylere kızmıştır, çok böyle hani altından kalkamamıştır ve bir geçici bir buna geçici bir sendrom diyebiliriz. Ama bunu sürekli böyle evin işte erkeği olarak ben oturacağım, sen çalışacaksın gibi yani bu yaklaşım kendisi için de tutarsız olduğu için çok devamı olmaz ve onu da yorar.
Evet.
Onu da yorar. Şimdi Hani rolleri biz dağıtmadık. Yani Allahu Teala erkeğe işte böyle bir rol vermiş. Evin nafakasını karşılama, geçimini karşılama vermiş. Ha, istisnai durumlar illaki olabilir. Hastalık olur, Allah korusun, yani değişik durumlar olabilir. Fakat normal olan odur. Bundan sonrasında dediğimiz gibi yani o mutlak etraflarında, çevrelerinde iyi insanlar illaki vardır. Yani yakında, uzakta illaki vardır. Bir şekilde bu izleyicimiz kocasının normale dönmesi için yardım alması gerekir diyoruz. Etrafındaki iyi insanlardan yardım alması gerekir.
Evet.
Kendisi iş arayacağına kocasına uygun bir iş araması daha doğrudur. Yani çünkü burada kalkıp da işte kocasının bu durumunu da zaten kabullenemez. Kaldı ki hani ya işte kadın da çalışmak istiyormuş, bunu da bir fırsat olarak hani görmüş, işte ben nasıl olsa dışarıda çalışmak istiyordum. Kocam da şu anda zaten çalışmıyor, iyi, tam da vaktini buldum dese bile, diyelim ki hani böyle düşünse bile bir süre sonra kocasının çalışmamasını kabullenemez yani. Ne olursa olsun. Bu çok böyle dediğimiz gibi yani anormal bir durum ve bunun çözümü yok değil. Etraftan yardım almasına gerek var, ihtiyaç var. Onu tavsiye ediyoruz. Başka hani kalkıp da yok ne olmuş, o çalışmış, ha sen çalışmışsın. Sonuçta ikinizin de eli ayağı tutuyorsa fark etmez. Hani şu anki maalesef yaklaşımlar öyle ya. Yani hani kadınla erkek arasındaki farkları komple kaldırmaya çalışıyorlar.
Evet.
Yani feminizm zaten bunun için çalışıyor. Yani devletler de bunun için çalışıyor. Böyle bir şey yani evin nafakası erkeğin üzerinedir. Evin geçimi erkeğin üzerinedir. İşte kadın tamam çalışırsa çalışır, o ayrı bir şey. Ama böyle kalkıp da rolleri değiştirmek o öyle akıl kârı değildir yani.
Evet.